Sayın İl Başkanım, değerli milletvekili kardeşim, kıymetli belediye başkanım, bana eşlik eden değerli milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, kıymetli ilçe başkanlarımız, kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri ve Burdurlular, hepinizi akşamın bu saatinde gösterdiğiniz bu sıcak, bu yakın ilgi için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok özür dileyerek başlamak istiyorum. Normalde programlara gecikmekten en çok korktuğum şey sizleri bekletmek. Bugün sabah Kütahya'da başladık. Afyon'da, Isparta'da ve burada. Ancak gittiğimiz her yerde normalde içeride bir masa, masada ilçe başkanlarımız, kurultay delegelerimiz, il başkanlığımızın başkanlığında bir sohbet beklerken sabahleyin ilk durağımız olan Kütahya'da saat 10.30'da kapının önünde 1000'e yakın partilimiz vardı. Daha sonra gittiğimiz Afyon'da trafik ilin önünde tıkanmıştı. Isparta'daki yakın ilgiden ve Isparta'da ayrılmadan önce özellikle çok sayıda genç arkadaşın ki 50 bin öğrenci var Isparta'da, onların fotoğraf taleplerini geri çevirmeyince böyle bir gecikme oldu. Çok özür diliyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Hoş geldiniz. Elbette burası benim hiç yabancı olduğum bir yer değil. Çok uzun yıllardır geldiğim, milletvekilimiz il başkanı iken geldiğim, okul arkadaşım Ali Orkun'un belediye başkanlığı sürecinde etkinliklerine defalarca geldiğim, örgütümüzün davet ettiğinde koştuğumuz geldiğimiz kritik zamanlarda, kritik dönemeçlerde hep birlikte olduğumuz güzel insanların, partisini seven, ülkesini seven insanların, Fakir Baykurt'un öğrencilerinin Burdur'una bir kez daha selam olsun. Elbette içinde bulunduğumuz süreç zorlu bir süreç. 14 ve 28 Mayıs seçimlerinin akşamında büyük üzüntüyü hep beraber yaşadık. Devamında örgütümüzde büyük bir üzüntü, büyük bir motivasyonsuzluk vardı.
Ardından biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem bu büyük duygusal kopuşu doğru okumak, hem seçmenimizi, üyemizi motive etmek, hem de bir daha Cumhuriyet Halk Partisi seçimlerde ikinciliklere, ana muhalefet partisi olmaya, kaybetmeye mahkum olmasın diye bir değişim, dönüşüm sürecinin içinde yer aldık. Aslında bunu bütün Cumhuriyet Halk Partisi hep beraber ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde yapmalıydık. Üyemiz, tabanımız, sokak bizden bunu istiyordu. Sayın Genel Başkanımız, genel merkezdeki kadrolarımız bu süreci bir süre bekleyerek ardından da seçim yenilgisine kaybettik, kazanamadık ama kaybetmedik diyerek ve bundan sonraki süreci hiçbir şey olmamış gibi devam ettirme niyetiyle sürdürdüler. Biz orada çok saygı duyduğumuz genel başkanımızla bu noktada farklı düşünenler olarak ayrıldık, ayrıştık ve ortaya şunu koyduk. Dedik ki Cumhuriyet'in 100. yılındaki bu önemli seçimi kaybettiysek biz bir değişimi tarif etmek durumundayız. Ama bunu sadece genel başkanımızın şahsına ve sırtına yükleyemeyiz. Kadrolar yenilenmeli. Yetmez, mutlaka tüzüğümüz değişmeli. Programımız güncellenmeli ve biz değişimden neyi anladığımızı Türkiye'ye anlatmalıyız. Biz değişimin iki önemli ayağı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu partinin geçmişte yaşadığı değişimlerden, dönüşümlerden doğru yaptıklarını sürdürmesini, yanlış yaptıklarını terk etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dünyaya bakıyoruz. Özellikle Amerika kıtasında kuzeyden güneye esen sol rüzgarları, Biden gibi birisini işçi eylemlerine, grevlere destek verme noktasına taşıyan sol sosyal demokrat rüzgarları. Avrupa'da özellikle Alman Sosyal Demokrat Partisi'nin yaşadığı değişim süreçlerini, eyaletlerin, kentlerin adıyla anılan yaklaşımları ve nasıl başardıklarını.
İngiltere İşçi Partisi'nin üçüncü yol diyerek nasıl liberalizme savrulduğunu oradan ders alarak, Almanların nasıl iktidara gittiğini oradan örnek alarak benimsememiz lazım. Ama bunu yaparken bayrağımızda olan, il binamızda asılı olan bizim 60 sayfalık her bir kelimesini tartıştığımız ve değişimin altını ilmek ilmek ördüğümüz, emek emek doldurduğumuz kitabımızın ilk sayfasında yer alan altı okumuza sahip çıkarak değişimi gerçekleştirmeliyiz. Altı okun tarihsel haklılığını görüyoruz. Olgusal gerekliliğine sahip çıkıyoruz. Ama bu dönem onu aşındırmadan, güçlendirerek yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi rotasını doğru çizmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ne var? Evet, bu kitapta Türkiye'nin durumuyla ilgili tespitler var. Ne var? Partinin içinde bulunduğu durumla ilgili tespitler var. Eleştirel yaklaşımlar ama yapıcı öneriler var. Örgütümüzden ilgili tüzüğümüzdeki mevcut tüzüğün uygulanmayan maddelerine eleştiri, aşındırılan maddelerine eleştiri ve yetki aşımlarına eleştiri var. Türkiye'nin anayasasızlaştırıldığı bir süreçte tüzüğün örgüt lehine maddelerinin kullanılmamasına itirazlarımız var. Ekibimizde ilçe başkanlığından gelenler, il başkanlığından gelenler, mevcut milletvekilleri parti meclisi üyeleri, ekibimizde sürecini tamamlamış, bize katılan ve katılmakta olan çok sayıda il başkanımız, belediye başkanlarımız ve bu partinin genç ve dinamik evlatları var. Elbette ekibimizde önceki dönemlerde sorumluluk üstlenmiş ve bu sorumlulukları kamuoyunda, partide gözler önünde olmuş, tartışılmış arkadaşlar var. Bu Sayın Genel Başkan'ın ekibinde de bu tarafta da var ama arada bir fark var. Sayın Genel Başkanımızın yanındaki arkadaşlar bu şekilde devam, aynen devam, bizimle devam derken bizim tarafta daha önce görev almış arkadaşlar. Değişim bizden başlamalıdır. Biz varız, destekleriz ama ne parti meclisinde ne yönetim kademelerinde görev talebimiz yoktur. Değişimin neferiyiz, arkanızdayız demektirler.
Bu ekipte yeni yüzler göreceksiniz. Burdur'dan baktığınızda, Isparta'dan baktığınızda örgütün tercihlerini göreceksiniz. Türkiye'nin dört bir yanından bakıldığında örgütün tercihlerini göreceksiniz. Yakinen tanıdığım, mücadelesine tanık olduğum il başkanıma telefonda da söylemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 2011'de bir meslek örgütünün Türkiye'nin 4 yılda en iyi yönetilen meslek örgütü haline getirdiğimiz Ethem Sancak denen adamın eczacılarının ekmeğini kursaklarından çalarken, zincir eczaneler kurmaya kalkarken karşısında şahlanan o meslek örgütünün ya da For You mağazalarıyla şimdiki A101'ler, Cüneyt Capsular, market eczane açılırken karşısında duran o meslek örgütünün genel sekreteri olarak partiye geldim. 4 yıl milletvekilliği yaptım. 2015'te 2014 belediye başkanlığında madden ve manen yıprandı. Görev verdik. Bu arkadaşlarımız illerinde kontenjan olsunlar dendiğinde Bülent Kuşoğlu'nun teklifi parti meclisinde alkışlandığında o parti meclisine de delegelerimizin oylarıyla anahtar listede olmadan delip girdiğim parti meclisinde teklif edilen kontenjanı reddettim. Manisa'ya gittim. Ön seçime girdim. 13 bin oyun 11.650'sini alarak tüm zamanların Türkiye rekorunu kırdım. Bundan sonra ön seçimin ne demek olduğunu bilen, gücünü oradan alan, o günden beri partide girdiği, bulduğu her sandığa giren, yarışan, kazanan ama örgütün ve gücü sandıktan alan birisi olarak Özgür Özel genel başkan olduğunda bu partide milletvekili ise milletvekili, belediye başkanı ise belediye başkanı, belediye meclis üyesi ise belediye meclis üyesi önünüze sandığı koyacak, ön seçimi yapacak, örgütün sesini dinleyecek. Bundan sonraki süreçte üyelerimizin ve örgütümüzün bir ve bütün halinde bir şeye inanması çok önemli. Omuzlar düşüktü. Bizim omuzlar düşerse Tayyip Erdoğan'ın yürüyüşü düzeliyor. Neden? Çünkü bütün tek adamlar muhalefetin moralsizliğinden, dağılmışlığından, inançsızlığından ve seçime katılım oranının düşmesinden güç alıyorlar.
İşte şimdi değişim dediğimizde nerede görülmüş? Partide bir genel başkan adayı gidecek, gittiği yerde kalabalıklarla karşılanacak. Değişim sloganlarıyla karşılanacak. Sokakta yürüyemeyecek. Partinin üyesi, partinin talebi elbette ve elbette büyük kurultayımıza 4-5 Kasım'a da yansıyacak. Ben bütün delegelerimizden canlı yayınlıyor, ajanslar geçiyor, televizyonlar canlı yayınlıyor. Türkiye'de 1200 delege seçtik. Bizim delegemize birileri diyor ki bu delege asker delegedir. Onu seçenler, seçilmesine katkı sunanlar, anahtar blok listelerine yazanlar ne derse onu yapar. Şimdi değişimden yana ilk başta 70 olmaz imza bulmaz diyenler şimdi kafa kafaya değişimciler önde diyorlar. Ben değişimden yana değil, statükodan yana irade koymayı düşünen bütün delegelerimize bir tek çağrıda bulunuyorum. O çağrım şudur. Lütfen 15 gün sonra Ankara'ya geleceksiniz. Vereceğiniz oy Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimin, hangi kadroların nasıl yöneteceğine karar verecek. O güne kadar aklına ve vicdanına güvendiğiniz herkesle konuşun. Gençlerle konuşun. Büyüklerle konuşun. Gazete aldığınız bayiyle, ekmek aldığınız fırınla, alışveriş yaptığınız esnafla konuşun. Esnafsanız müşterinizle, öğretmenseniz öğrencilerinizle, mezun ettiğiniz öğrencilerinizle konuşun. Ve aklına vicdanına güvendiğiniz herkese değişimi sorun. Değişim olmazsa ne düşündüklerini sorun. Vicdanınıza, aklınıza güveniyoruz. Gelin Ankara'ya ve sokak ne diyorsa, partinin üyesi ne diyorsa onu yapın. Karşıtlıklar üzerinden bir değişimin önünde durmak, farklılıklar üzerinden, kişisel beklentiler üzerinden, geçmiş meseleler üzerinden sokağın talep ettiği değişime karşı durmak, Cumhuriyet'in 100. yılında CHP'nin, Atatürk'ün partisinin delegesinin yapacağı bir iş değildir. Bizim delegemizin şah damarında parti sevgisi atar. Bizim delegemizin şah damarında vatan Atatürk sevgisi atar. Birisi bir kulağına değişmesin, aynen devam edelim diyor ama o delege Ankara'ya gelirken uğradığı, mutlaka gittiği berberi tıraş yaparken kulağına abi değişim olmazsa bu iş kötü diyorsa, Bakkalı değişim olmazsa millet sandığa gitmeyecek diyorsa, üst kat komşusu 20 yaşındaki genç kız değişim olmazsa yurt dışına gideceğim diyorsa, bizim delegemiz kulağına üfleneni değil, kulağının duyduğunu, gözünün gördüğünü yapar. Tüm üyelerimizden şunu bekliyorum. Sokağın nabzını tutun, halkın nabzını tutun ve o nabzı görevlendirdiğiniz delegelerimize anlatın. Yöneticilerimize anlatın. Onlar bunu görüyorlar. Siz görüyorsunuz ve biz bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeni bir yaklaşımla, nasıl Bülent Ecevit 15 yıllık milletvekiliyken, İsmet Paşa'nın bakanıyken, genel sekreteriyken dünyadaki rüzgarı gördü. Türkiye'deki yönelimleri gördü. Nasıl Bülent Ecevit ve o genç ve dinamik ve kararlı kadrosu nasıl 1970'lerde emek örgütlenmesinin önemini, işçi sınıfına sahip çıkmanın önemini, nasıl esen rüzgarı ve CHP'de ortanın solu tanımını gördü. Cumhuriyet Halk Partisi 1970'lerde girdiği 4 seçimden 2 yerel, 2 genel seçimin hepsinden birinci parti çıkabildi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ikinciliklere mahkum edemeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni 2023'te farklı yönleriyle bu halka yeniden anlatmak durumundayız. CHP özellikle ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bu çağda başkalarının konuşmadığını konuşan, görmediğini gören, başkalarından duymadığını insanlara anlatan bir siyaset yapmak durumundadır. Tayyip Erdoğan'ın dikine kesen kimlik siyasetiyle Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, sağcılar, solcular, milliler, gayrimilliler kimlik siyasetiyle uzaklaştırma, kutuplaştırma, şeytanlaştırma, kendi arkasını kalabalıklaştırma siyasetiyle tehlike büyük. Belki açsın, belki yoksulsun, belki işsizsin ama tehlike büyük. Ezanı susturacaklar, bayrağı indirecekler, ülkeyi böldürecekler yalanına sıkışmış kimlik ve ayıran siyasetiyle uğraşmamalıdır.
Onu bir kenara elinin tersiyle şu altı oktaki milliyetçiliğin, şu altı oktaki devletçiliğin, şu altı oktaki cumhuriyetçiliğin yüzüsü hürmetine onu tersiyle itmeli, arkasında bırakmalı, kendini var eden değerlerle AK Partili'nin de, MHP'linin de, İYİ Partili'nin de, HDP'linin de, sandığa gitmeyenin de, yoksuluna, kimsesizine, işsizine, işçisine, memuruna, emeklisine kendi gibi umut olmalı. Bu parti kendini büyütmeli, CHP kazanmalı, Türkiye kazanmalıdır. Bunu yapabileceğimize inanıyoruz. Ama bunu herkesin konuştuğundan başka şeyleri konuşabilecek bir bilinç, bir inanç ve bir güçle yapmalıyız. Bugün Endüstri 4.0 konuşuyorlar. Yapay zeka konuşuyorlar. Yıllar içinde en az, en az etkilenecek sektörde %20, bazı sektörlerde %80 yapay zeka insan ihtiyacını ortadan kaldıracak. Endüstri 4.0, ışıksız fabrikalarda, robotların çalıştığı fabrikalarda yüksek karlılıklar konuşuyorlar. Ama inanılmaz bir işsizlik tehlikesi var. Burada duracak mıyız? AK Parti gibi zenginin daha zengin olmasına bakacak mıyız? Yoksa dünyadaki siyasi akrabalarımızla birlikte günlük çalışma saatinin 8 saatten 5 saate düşürülmesini, haftalık çalışma gününün 5 günden 4 güne düşürülmesini, beyaz, mavi, gri yakalıların sömürülen emeğini, artan karlılıktan, verimlilikten emeğin hakkını biz istemezsek kim isteyecek? Bu sömürülen emeği uzaktan çalıştırılan, evinden çalıştırılanlara günde 16 saat iş yaptırma zulmünü, araya Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın serverını, bilgisayarını sokmazsak, evden çalışmayı, ücretini, fazla mesaisini takip etmezsek, fazla çalışmaya mani olmazsak, ulaşılmama hakkını biz savunmazsak, bu insanları, bu gençleri bu ülkede nasıl tutacağız? Cumhuriyet Halk Partisi çağın gerekleri yeni, inançlı, sol bir perspektifle her şeyin temassız olduğu bu çağda temassız sendikacılığı da savunarak 80 öncesindeki işçinin yanında durmanın ödülünü DİSK'in bile desteğini alıp seçim zaferleri kazanırken bu kadar emek sömürüsünün olduğu bu ülkede bu kadar mutsuzun, bu kadar genç seçmenin, bu kadar Her türlü emeği sömürülen insanın olduğu bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi yeni sözlerle, özünden sapmadan, sokaktan korkmadan, eylemse eylem yaparak, direnişlere katkı sağlayarak, biri zam yapınca tweet atarak değil, milyonlarca kişiyi sokaklara dökerek, protestodan korkmadan, mücadeleden korkmadan, birileri laikliğe saldırdığında biz susalım, oyuna gelmeyelim, sendikalar savunsun, biz susalım, barolar konuşsun, biz susalım, sivil toplum yürüsün deyip bir mahcubiyetle bir adım geri, bir adım geri, bir adım geri şu ülkede yaşayan herkesin hem inanç özgürlüğünü hem de yaşam biçimine müdahaleye karşı güvencesi olan bu laiklik okunu canı gibi savunmadan bu parti iktidar da olamaz, bu parti özünü de bulamaz, kendini de bulamaz. Onun için değişim diyoruz. Kimseyi kırmadan, genel başkanımızı incitmeden, ona kötü söz söylemeden, geçmiş dönemlerdeki kötü örnekler gibi bu baba evini yıkmadan, yakmadan, yarın pazartesi sabahı kurultaydan sonra her bir üyenin bize lazım olduğunun bilinciyle yapıcı, kapsayıcı ama dönüştürücü ve değiştirici umut olabilecek, önce örgütü sonra sokağı ayağa kaldırabilecek, muhalefeti bütünleştirecek, umut olacak bir siyaset için çıktığımız yolda verdiğiniz desteği önümüzdeki kurultaya kadar arttırmanızı, değişime desteğinizi yükseltmenizi, talebinizi duyurmanızı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni değiştirmenizi, memleketi kurtarmanızı bekliyorum. Bunu sizden bekliyoruz. Size inanıyorum, size güveniyorum. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.